Şimdi Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den gelen bazı açıklamalar var. Şimdi Avrupa ülkeleri Rusya ile savaş çıkacağı korkusunu sürdürüyorlar. Savunma harcamalarını arttırıyorlar bir yandan. Ordularını güçlendirmeye çalışıyorlar. Şimdi Putin'den gelen açıklama, NATO ile savaşa hazırlandıkları iddiasına saçmalık demiş Putin. Ama şöyle de ekliyor, Ukrayna'ya gönderilecek F-16'ları düşüreceklerini söylüyor. Hatta o uçakların üçüncü ülkelerde inip kalktığı havaalanlarını vurmakla da tehdit etmiş. Putin'in bu açıklamalarına yönelik ne söylemek lazım Burak Bey?
Bu F-16 meselesi de yani çatışmada şöyle söyleyeyim, donmuş çatışmada çatışmanın mümkün olduğunca uzatma gayreti var Batı'nın. Bu F-16'larla da tekrar birazcık işte Ukrayna'nın dengeyi sağlaması gayreti var. Tabii bu uçakların nereden kalkacak? Muhtemelen Polonya'dan vesaireden kalkar ama yani buraları vurmak, bunlar daha işleri işin içinden çıkılmaz hale getirir ama bu F-16'larla da mesela Rusların canını yakarsan da işler içinden çıkılmaz hale gelebilir. Yani bu savaşın ve çatışmanın uzatma gayretleri aslında çok da tehlikeli süreçleri de içinde barındırıyor. Ama bu F-16'lar herhalde gelecek gibi gözüküyor. Sınırlı sayıda mı gelir, ne kadar gelir ve bunlar nasıl kullanılır, kimler bunları kullanır, pilotlar kim olur? Bunlar da mesele. Ukraynalı pilotlar bunları nasıl yani hemen kullanabilir mi ehil bir şekilde? Çünkü başka bir sistematik bu. Uçaklar NATO uçakları, onlar Doğu bloğunun eski savaş sistemlerine aşinalar. Yani bu iş çok daha tehlikeli noktalara gelebilir. Batı, bu Ukrayna-Rusya savaşının can çekişen NATO'ya bir can suyu olduğu, Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO sistematiğini tekrar konsolide ettiği, İsveç ve Finlandiya'yı üyeliğe alarak işte Rusya'yı bir çevrelemeyi tamamladığı, bu ülkelere ciddi oranda silah sattığı, yani bu işi kazananın Amerika Birleşik Devletleri olduğu bir gerçekliktir. İşte bunları da görüyoruz ve bununla ilgili olarak da biz bu paraları neden harcıyoruz, niye bu işler oluyor da kamuoyuna iletebilmek için de sürekli olarak işte pompalanan bir Rus korkusu. Doğru. Ruslar bizi işgal edecek, Ruslar bizi saldıracak. Yani ben topyekün olarak Rusların tutup da Almanya'ya saldırabileceğini veya saldırma niyetinde olacağını hiç düşünmüyorum. Ama işte böyle F-16'larla da bu çatışma belki işte daha sınır ülkelere doğru da kayabilir. Bunlara yönelik nasıl eylemler yapılır? Dronlarla mı vurulur, sabotajlarla vesaireyle mi vurulur? Bunları da hep birlikte göreceğiz.
Peki. Özer Bey, siz ne düşünüyorsunuz? Putin şimdi seçimi de kazandı. Gücünü de belki arttırdı. %87'ye yakın bir oy aldı. Şimdi yeni döneminde bu sert açıklamaları doğrultusunda baktığımız zaman gerçekten bu tür çatışma hallerini görebilir miyiz üçüncü ülkelerle?
Abi, bu aralar bir belgesel seyrediyorum nükleer silahlarla ilgili. Orada da çok eğleniyorum. Herkes nükleer silahları kullanma tehdidinde bulunuyor ama yapmıyor.
Bazen akıl ve mantık sözlerden daha olumlu noktaya geliyor. Şimdi şunu varsayalım. Polonya'dan kalktı uçaklar. Rusya Polonya'yı vurdu. Polonya NATO ülkesi. 5. madde devreye girecek. Ne olacak? Bu dünya savaşı demektir.
Evet.
Şimdi makuliyet sınırında bütün dünya kalıyor. Bakın dünyada nükleer silahlar çok uzun yıllardır var ama hep şehir savaşları artık. Ordular bile değil, şehir savaşları yapıyor. Dolayısıyla o kadar kolay olmayacaktır. Ama şunu söylemekte fayda var. Şimdi Putin NATO ile savaşıyor mu? Bence savaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin, Almanya'nın, İngiltere'nin en önemli silahları, işte Rus donanmasının en büyük zararı İngiliz malı deniz araçları veriyor. Almanlar hangi füze sistemlerini yollayacağını tartışıyorlar. İşte şu anda bütün dünyadan 155 milimetrelik top, Güney Kore dahil top mermisi satın alıp Ukrayna'ya yolluyorlar. Niye? Çünkü Ukrayna ordusu normalde bir ayda kullanması gereken top mermisini bir haftada 10 günde kullanıyor. Şimdi benim oradaki başka bir endişem var. Çok açık söyleyeyim. Putin bu saldırıya kadar bütün şeyini bir barış anlaşmasında elinde kalması muhtemel yerlerde tuttu. Hep Rusça ağırlığın olduğu yerlerden bir tanesini tuttu. Girmediği tek bir yer var. Odessa. Şimdi Putin'in bu saldırıyı okuması ve analizinden sonra, Odessa'da da bu arada çoğunluk Rusça konuşur. Savaşı genişletme ihtimali, çünkü şu anda aynı zamanda Ukrayna donanmasının merkezi Odessa. Mesela bu seçenekten bahsedildiğini gördüm Rusya'daki bir iki yerde. Yani bu iş Odessa'ya yayılır mı diye. Ama şunu görmekte fayda var. Aslında Batı'nın Ukrayna'ya yardım iştahı tükenmiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri istediğini aldı. Bütün Avrupa'ya kaya gazını sattı. Rusya'ya yaptırım uyguladı mı? Uyguladı. Silah fabrikaları yıllar yetecek siparişleri aldı mı? Aldı. Yunanistan, Kıbrıs Rum kesimi, Polonya, bütün NATO ülkelerindeki eski Rus yapımı ve Fransız silahlar gitti. Yerlerine yeni Amerikan silahları geldi mi? Geldi. Şimdi baktığınız zaman Biden istediğini almış durumda. Almanya özü itibariyle şu anda en fazla korku duyması gereken ülke. Ekonomik gücü de Almanya'nın silahlanmaya şu anda çok müsait değil. Yani çeşitli, ya en komiğini söyleyeyim sana. Zamanındaki cephanelikleri ihtiyaç olmadığından özelleştirdiklerinden bugün cephane üretseler koyacakları yer yok. Hollanda son tank bölüğünü lağvedip Almanya'ya devretmiş bir ülke. Asker yok. Kanada oturma izni olanları ordusuna kabul etmeye başladı. Bakın nüfusun yaşlanması aynı zamanda orduları da sıkıntıya sokar. Savaştan önce Batı Almanya, Doğu Almanya öncesinde 1000 tankı vardı. Bugün 200 tankı var. Fransa'nın toplam obüs sayısı 98. Şimdi Ukrayna'ya F-16 vereceği söylenen Danimarka'yı ele alalım. Danimarka'nın hava savunma sistemi yok. Danimarka ada denizaltısı yok.
Kadınlar da askere gitsin konusu konuşuluyor orada.
Şimdi yani dolayısıyla bakın sevgili Sultan, orada benim düşüncem şu.
Putin'de şu okuma vardır. Yani Batı'nın iştahının azaldığı farkında. Odessa'ya girmezse Batı'yı bir daha motive etmemek için girmeyecektir. Ama kesin olan şey şu. Batı Ukrayna'da istediğini alamadı. Çok net. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin hala ana hedefinin, bakın Güney Çin Denizi'nde olanları takip etmezsek bu bölgede olanları çok iyi göremeyiz. Çin-Tayvan gerginliği vesaire buralarda. Bu arada Kızıldeniz'e dün Rus donanması girdi. Onu da hatırlatmakta fayda var. Yani bu işler çok Batı'nın istediği gibi gitmiyor.
Evet.
Dolayısıyla da Putin de bunu söyler ama yapar mı çok makul ve mantıklı gelmiyor bana. Yani attığın taş ürküttüğün kurbağaya değecek lafı uluslararası ilişkilerde çok geçerlidir. Bunu bir tek Pakistan'la Hindistan dinlemez. Habire karşılıklı nükleer deneme yaparlardı. Ama ben öyle bir şey olacağını zannetmiyorum açıkçası.
Sadece söylemde olur ama eyleme geçilecek bir durum olmaz diyorsunuz.
Aynen öyle.
Şimdi buradan biraz Amerika Birleşik Devletleri'ne geçelim. Bir yandan tabii seçim kampanyaları devam ediyor Amerika'da. Şimdi Joe Biden'ın seçim kampanyasına eski demokrat başkanlardan Barack Obama'nın da destek verdiğini görüyoruz. Şimdi bir seçim kampanyası için inanılmaz güvenlik önlemleri alındığı da belirtiliyor. 20 kum dolu kamyon konuşlandırılmış bölgeye seçim kampanyası kapsamında bağış toplanıyor ve burada hedeflenen bağışın da 25 milyon dolar olduğu belirtilmiş. Biden'la görüşmenin 500 bin dolar olduğu da belirtiliyor. Zengin bağışçılar tabii 500 bin dolar ödeyeceklermiş Biden'la görüşme karşılığında. En ucuz bilet 250 dolara satılmış kampanya gecesine katılmak için. Burak Bey, ne düşünüyorsunuz? Hem Biden'ın seçim kampanyasına işte Obama'nın desteği ne anlam ifade eder?
Evet.
Ya da bilmiyorum, Trump'ı da konuşuyoruz. O İncil satmaya başladı. Şimdi Biden da farklı bir seçim kampanyası yapıyor.
Hı hı.
Orada çalışmalar sizce ne yönde ilerliyor?
Hı hı. Şimdi Obama ve Clinton iki dönem başkanlık yapmış, tırnak içerisinde başarılı olarak kabul edilen demokratlar için iki önemli Demokrat Partili figür. Yani bu ikisinin birden gelip, yani bu bir en azından işte son kulvara doğru girilirken demokratların işte Biden'a iki ağır topuyla birlikte destek vermesi. Yani Biden'ın sağlığıyla ilgili tartışmalar devam ederken iki önemli figürle ve gösterişli bir organizasyonla Demokrat Parti'ye verilen desteğin ya da tabanın konsolide edilmesi için bir gayret. Neden bu kadar güvenlik tedbirleri alınıyor? Buna gölge düşürecek Filistin yanlısı protestolar olabilir bence ağırlıklı olarak. Çünkü yani çok sık yaşıyoruz. Biden sürekli hemen hemen her gün yaptığı bir etkinlikte Filistin yanlısı Demokrat Parti tabanında böyle bir hassasiyet var.
Karşı karşıya geliyor.
Protestolarla karşılaşıyor. Bunları sakinlikle, muhtemelen danışmanları uyarmışlar. Gayet sakinlikle dinliyor. Korumaları da öyle sert müdahale vesaire etmiyor. Çünkü tepkilerin farkında tabandan. Durum bu. Amerikan sisteminde bağış toplamak normal. Orada çünkü böyle bir sistematik var. Ama ben tekrar söylüyorum, yani Trump'ın rüzgarı daha fazla gibi gözüküyor. <laughs> Yani ne bileyim, Obama ile Clinton kurtaramaz gibi gözüküyor. Yani şu an için öyle. Yani Trump'ın rüzgarı kuvvetli esiyor Amerika'da.
Peki. Özer Şendir, bu konuyla ilgili söyleyecek bir şeyiniz yoksa biraz kakao fiyatlarını konuşalım istiyorum.
Bu konuyla ilgili çok söyleyecek şeyim var ama kakaoya geçelim.
Ha, tamam.
Ama kakao ile ilgili önce bir şey anlatayım.
Tabii anladım.
Şimdi kakao Güney Amerikalıdır. İspanyollar kakaoyu alıyorlar, getiriyorlar. Yolda İngilizler gemilerin önünü kesiyorlar. Bakıyorlar ambarları neleri kaldırabiliriz diye kakao tanelerini görüyorlar. Diyorlar ki ya bunlar niye gübre taşıyor ki, koyun gübresi diye taşıyor diyorlar. Almıyorlar. İngiltere çikolataya İspanya'dan 2 asır sonra kavuştu. Yani şimdi bugün
Şimdi de kakao fiyatı Bitcoin'i de geçti, bakırı da geçti.
tamam ya çok özür dilerim, reklam gibi saymayacağınızı bildiğim için söyleyeyim. Bak, çikolatanın tadı kaçtı diye bugün manşet yaptırmamın sebebi ne biliyor musun? Bizim çocuklarımız gidiyorlar marketten çikolata diye aldıklarımız var ya. Kakaosuz çikolata var artık. Bak, kakaosuz çikolata var. Bunun peşine düştük biz. Ben sana söyleyeyim, çikolatasız çikolata imalatı. Yüksek glikoz ve çikolatada belli ağırlığı sağlamak için nişasta konulabiliyor. Palm yağı konulabiliyor. Onun yerine daha düşük karışımlı yağlar da kullanılabiliyor ve biz bu haberi tam 5 gün araştırdı arkadaşlarım. Yani bu kakao hikayesinin peşine düştüğümden beri çikolata ile ilgili de haberi çok...
Biz kakao yediğimizi, çikolata yediğimizi zannederken yemiyormuşuz aslında.
Aynen öyle. Ve şöyle söyleyeyim, neler yaptıklarını söyleyeyim. Gerçek çikolata kakao yağından oluyor. Kakao ürünü olarak ifade edilen ürünlerde ise bitkisel yağlar kullanılıyor. Kokolin, margarin ya da bitkisel yağların süt yerine süt tozu ya da peynir altı suyuyla üretimi. Çikolata değil ama bu karışım çikolata olarak satılıyor. Pralin, kakao yağı yerine fındık gibi yağlar kullanılarak yapılıyor. Çikolata dolgusu amacıyla kullanılıyor. Çikolata yerine kullanımının artması konuşuluyor. Başka neler var söyleyeyim. Aroma verici kullanılıyor. Kakao bazlı bisküvi, şekerleme, gofret gibi ürünlerde.
Hocam biz birçok sağlıksız ürünü çikolata yediğimizi zannederken
Yani renk ve aroma vericilerle hani İçinde kakao olmayan çikolata, çikolata olmayan çikolata üretebiliyorsun.
Doğru.
Şimdi
Fiyatlar o zaman yükselirse bu ürünlerle daha da çok karşı karşıya kalacağız.
etikete bakmak gerekiyor. Bu arada zaten çikolata çok pahalı bir şeydir ama dünyanın sömürge düzenini şuradan konuşalım mı? Ya çikolata, ham madde kakao Güney Amerika'da var. Dünyanın en iyi çikolatalarının tamamı işte evet. Belçika'ya git, şeye git.
Doğru.
Mesela
Neden oradalar?
Cenevre'ye git. Cenevre'de adım başı çikolatacı var. Niye? Sömürü düzeni böyle bir şey.
Doğru.
Evet. Sömürgeciliğin getirdiği işlerden bir tanesidir. Bayramda ağzınızın tadı kaçmasın. Valla etiket okuma meselesi son derece önemli. Biz orada yazdık etiketlerde nelere dikkat etmelisiniz diye. Ama şunu söyleyeyim. Dünyada birçok şeyin üretimi azalacak. Kakao bunlardan bir tanesi.
İklim krizinden de tabii bahsediyoruz.
Kahve, bu iklim krizi, iklim krizi. İşte Amerika'ya Burak Hoca'nın söylediği doğru. Trump bir daha başkan olacak Amerika'ya, oraya doğru gidiyor. Ona göre iklim krizi de yok. Adamın herhangi bir ilkesi olmadığı için, adamın bilime de bir saygısı olmadığı için Trump o yani etiketi üzerinde doluşan bir adamdan bahsediyoruz.
Kabul etmiyor. Doğru. Hiçbir şeyi de kabul etmiyor.
Ha bu arada ama şunda çok başarılı oldu. Damadı David Kushner'ı yollamıştı Orta Doğu'ya. Kızıldeniz'de bir yatta Suudi Arabistan'la İsrail'i buluşturdu, buluşturdu. Bakın o kadar İsrail katliamına rağmen Suudi Arabistan Abrahams anlaşmalarından çekilmedi. Sadece imzayı öteledi. O konuda nasıl bağladı onları birbirine? Hani Trump işte evangelistlerin hoşuna gitsin diye Kudüs'ü kalktı İsrail'in başkenti olarak kabul etti. Bugün akan kanda da az bu sorumluluğu yoktur. Tabii ki Amerika'nın seçimi ama olacak yani şu anda Biden'ın karşısına ama hani kimi koysan da sanki olur gibi duruyor ama Biden'daki tehlikeyi de söyleyeyim.
Bakalım başkan olursa eğer bu konuda da olacak gibi gözüküyor.
Biden'ın yardımcısı kim olacak? Mesela <coughs> Kamala Harris bütün sonradan aidiyet duyanlar gibi efendilerine yaranmak adına her Amerikancıdan daha çok Amerikancı gözüküp insan hakları meselesinde Kaliforniya'dan geliyor, canımızı sıkabilir. Bu Türkiye'ye veda etmeyen, sadece Patrick Bartolomeo'ya veda eden eski Dışişleri Bakanı Pompeo mesela. O Yunanistan'ın en çok istediği ismi de diriltmek isteyen bir adam. Amerika'nın Enerji Bakan Yardımcısı Atina'nın eski Yunanistan Büyükelçisi. Yani bunlar son derece önemli. Amerika'da hani Biden seçilir de ona bir şey olursa yerine de yardımcısı geçecekse onun da kim olacağını Türkiye'nin çok dikkat etmesi lazım. Hani yağmurdan kaçarken doluya da tutulabiliriz.
Doluyor. Peki. Burak Bey, siz kakao ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Şimdi öyle bir...
Şöyle.
Heh, buyurun.
Şimdi Özay Bey de işaret etti. Ben ticari istihbarat konularında da çalışıyorum bazen. Mesela kakao çok enteresan. Yani Güney Amerika'da üretilen bu ürünün %60'ını neredeyse tek bir küresel şirket İtalyan menşeli yönetiyor. Yani düşünün, yani kakao fiyatını onlar belirliyorlar.
Aynı zamanda ya bu işte Batı, yani sömürü düzeninin 18. yüzyıldan beri kurulan sömürü düzeni daha hatta 16. yüzyıla kadar götürebilirsiniz. Hala günümüze yansıması. Ama kakao ile çikolatayla en çok özdeşleşen fındıktır. Fındığın en büyük üretildiği ülke de biziz. Bizim fındık piyasamızda da yabancı oyuncular var.
Doğru.
Yani aynı bu Güney Amerika'nın yaşadığı sorunu biz de yaşıyoruz. Ama o konuda da hani bildiğim için, çünkü o konuda da bir çalışma yapmıştım. Oyuncular belli ve yabancı.
Doğru. Böyle de bir durum söz konusu. Yine o İtalyan hepimizin bildiği aslında bir şirketle bağlantısı var. Şimdi son 2-3 dakika.
Evet, onlar şu fındık ve kakao onlar da yani fiyatı onlar belirliyor.
Doğru. Doğru, öyle bir durum söz konusu ama demek ki yakın dönemde artık fiyatlarında daha da artacağını söyleyebiliriz. Çikolata ve tabii pastacılık konusunda pek çok noktayı etkileyecek kakaoda yaşanan bu fiyat krizi, fabrikaların durması durumu. Bunu da böyle özetleyelim.
Ya kakaoya üzülüyoruz da su bitiyor, su. Bak su bitiyor ve yani biz buğdaydan fazla su isteyen avokadoyu dikiyoruz her tarafa, dolarla satıyoruz diye çok sıkıntılı bir yere gidiyor. Türkiye artık su fakiri bir ülkedir. Bunun bir farkına varmakta fayda var. Gerekirse yurt dışında sulak yerlerde araziler kiralayıp gerçekten çok su isteyen ürünlerin oralarda.
O zaten yapılıyor ama değil mi Özay Bey?
Ya ona dair çok siyasi tartışma konusu haline geldi bu.
Doğru. Niye bizim ülkemizde toprak mı yok?
İşte ben şunu söyleyeyim, toprak önemli değil, sudur artık dünya tarımında asıl olan.
Eleştirileri de yapılıyor ama su yok.
Afrika'da kitlesel üretim önemli.
Yani Türkiye'de her konuyu siyasileştirdiğimiz için bunu da siyasileştirdik. Ya şimdi gidelim Rize'de çay hasadında Afrikalı öğrenciler çalışıyor. Zeytin hasadında Suriyeliler çalışıyor. Yani orada insan gücü de var. Ama suyu korumak konusunda ya benim şöyle zihni sinir fikirlerim var. Hani bugün cuma diye onu da söyleyebilirim. Mesela ben şunu istiyorum. Kıyı şeridine 500 metre veya 1 kilometre mesafedeki evlerde Allah aşkına havuzlu villa yapmayın. Yani Çeşme'ye gidiyorsun, dünyanın en güzel plajlarından biri. Bütün dünya oraya yüzmeye geliyor.
Herkes olur.
Her ev havuzlu yapmayın. Bak su meselesi göçlere başlattı. Su yüzünden savaşlar çıkacak dünyada. İran Türkiye'ye bu kadar yakın olmasının sebeplerinden bir tanesi Fırat'ın sularının debisinin, bırakılan suların debisinin artması isteğidir. Su çok artık stratejik bir ürün. Petrolden daha kıymetli. Lütfen şu su savurganlığını bir kendimize gelelim. Dünyadaki tatlı su kaynağı hep %3,5 oldu. O yağmur, buharlaşma falan filan gitti geldi, hep o %3,5'la dönüyoruz. Nüfus çok arttı.
Doğru.
Sanayi tipi tarım var. Suyu korumazsak ondan sonra çok fazla uğraşacağız. Hani kakao eyvallah, hani çikolatasız yaşayabilirsin ama susuz pat diye ölürüz. Su içmezsen biliyorsun 72 saat içerisinde çıldırır insan.
Allah korusun. Tabii.
Yani aklımızda bulunsun.
Kesinlikle. Doğru. Hepimize su konusunda elbette iş düşüyor.